Çok saçma. Sen de tanrı mısın? Amon'u ve diğer tanrıları görmek için tapınağa gelmem gerekiyordu. Onlarla konuşmak için karşılarında durmam gerekiyordu. Ama Yusuf odasında ya da herhangi bir yerde seninle konuşabiliyordu. Ben bir süredir her yerde senin huzurunda olduğumu düşünüyorum. Birkaç gün önce yalnızlık hissediyordum. Ama şimdi yalnızken, yanımda hiç kimse yokken de biri var. Kimsin, nesin bilmiyorum. Sana iman edip etmediğimi henüz söyleyemiyorum ama senin yanımda olduğunu ve beni gözettiğini hissediyorum. Tekrar yalnız kalmaktan endişe ediyorum. Yusuf'un Rabbi, beni terk etmemeni diliyorum. Bu kadar çok garip ve yalnız kaldıktan sonra korkuyorum. Lütfen beni terk etme. Beni yalnız bırakma. Çok korkuyorum.
Artık iyice öğrenmiş. Körlüğe alıştığını sanıyorum.
Biliyor musun? Ben şu anda senin Yusuf'la konuştuğunu düşünüyordum.
Hayır. Yusuf seninle konuşuyor ve sen onu seyrediyorsun. O şu an senin huzurunda. Sen yanımdayken Yusuf'un da yanımda olduğunu hissediyorum. İkimiz de senin huzurundayız. Beni görmeye geldiğin için, karanlık gecelerimi aydınlattığın için sana şükrediyorum. Sana şükrediyorum. Ne tuhaf. Hiç korkmadan uyuyabiliyorum. Senin her zaman uyanık olduğunu ve beni koruduğunu hissediyorum. Sen her zaman, ama her zaman beni koruyorsun. Sen koruyucusun.
Komutan Radamon. Komutan Radamon. Sizi gördüğüme sevindim.
Yarına Buryas. Benim cesur subayım. Ne var ne yok.
Görüyorsunuz. Sizin eski görevinizi yapıyorum.
Uzun süredir Teps'te değildim. Yeni gelişmeler var mı?
Bütün haberler Mısır'da tek bir kişide düğümleniyor. Yüzarsif.
Yüzarsif. Yüzarsif. Onun adı sadece Teps'te değil. Sen de bilirsin, bütün Mısır'da yankılanıyor. Bu ismi daha önce sen ve ben bilirdik. Hazır mısın? Ben ona savaşmayı öğrettim. O da bana insan olmayı, Allah'a tapmayı öğretti. Şimdi nerede?
O olmasaydı Ninefer Kiptah yerine ben zindana atılacaktım. Teps halkı ve Amon Tapınağı ile ilgileniyor.
Hanımefendi Züleyha'dan ne haber? Yıllar var ki onu görmedim.
Hanımefendi Züleyha ihtiyar ve kör bir kadın olmuş. İşte orada.
Her zaman orada otururdu. Bugün gelmemiş. Hey siz! Her zaman burada oturan ihtiyar kadın nerede?
Ha, Kör Züleyha'yı diyor.
Bilmiyoruz. Bugün onu görmedik.
Önemli değil. Kendim onu bulurum. Sen görevini aksatma.
Siz ne istiyorsunuz?
Vay vay vay. Hanımefendi Züleyha'nın muhafızları. <laughs>
Yine mi siz ikiniz?
Burada ne arıyorsunuz? Hanımefendi Züleyha'nın verecek hiçbir şeyi kalmadı.
<laughs> Yazık oldu. Yüzarsif Hazretleri tarafından hanımefendi Züleyha'ya çok önemli bir haber getirmiştik.
Evet, doğru.
Tamam. Tiameni, ne oldu? Bunlar da kim?
Her zamanki aylak serseriler efendim.
Önemli bir haberimiz var Züleyha.
Hanımefendi Züleyha, duydun mu?
Affedersiniz hanımefendi Züleyha.
Verecek hiçbir şeyim kalmadı artık.
Yazık oldu. Çünkü Yüzarsif tarafından biri sizi arıyor.
Gelin bakayım buraya.
<laughs> Emrinizdeyiz hanımefendi.
Yine her zamanki gibi yalan söylüyorsunuz. Yine beni kandırmayı düşünüyorsunuz.
Hayır hanımefendi. Müjdemizi verin, biz de size haberimizi verelim. Bu kadar.
Siz de biliyorsunuz. Yüzarsif hakkındaki yalan haberlerinize bile hediyeler veriyor. Ama artık Verecek hiçbir şeyim kalmadı.
Biz de çok üzgünüz. Sizi arayan kişi Mısır Sarayı'nın üst rütbeli subaylarından biriydi, değil mi? Neyse biz gidelim artık. Gidelim.
Durun bakalım, durun nereye? Şimdi dönerim, bekle. Evet, bu beni arayan kişi nerede?
Hediyeyi alır almaz onu buraya getireceğiz. Merak etmeyin efendim.
Önce adamı getirin. O adam buraya gelmeden hediyenizi benden alamazsınız.
Hanımefendi, hediyemizi almadan biz hiç kimseyi buraya getirmeyiz.
Bakın, bu çok pahalı bir hediye. O adamı getirin, bu hediyeyi alın.
Hadi, hadi gidelim, hadi.
Durun!
Hadi.
Heykeli çaldılar! Pis hırsızlar, durun!
Adi hırsızlar, getirin onu buraya!
Dur bakalım. Nereye kaçıyordun?
Ben kaçmıyorum efendim. Her yerde sizi arıyordum. İnanın bana, benim hiçbir suçum yok.
Beni mi arıyordunuz?
Evet efendim.
Beni nereden tanıyorsun?
Efendim siz saraydan gelmediniz mi?
Burada soruları ben sorarım.
Hanımefendiye sizin kendisini aradığınızı söylüyoruz ama bize bir türlü inanmıyor.
Siz saraydan mı geliyorsunuz?
Sarayla neyi kastettiğinizi anlamıyorum.
Beni mi arıyorsunuz?
Evet, sizi arıyordum.
Pekala. Sen gidebilirsin. Onu serbest bırakın.
Amon'un heykelini almış.
Önemli bir şey değil. Onu ben hediye olarak verdim.
Amon'u mu hediye ettiniz? Siz Amon'a tapmıyor musunuz?
Hayır. Ben Yusuf'un Rabbine tapıyorum.
Onlar senin Yusuf tarafından bana gönderildiğini söylediklerinde Amon'u onlara bağışladım.
Onları daha sonra cezalandıracağım. Sana yalan söylediler. Sizi görmeye geldim. Ama beni Yüzarsif göndermedi.
Aa, ne oldu hanımefendi?
Hanımefendi.
Bilmiyorum. Birden ayaklarımın bağı çözüldü.
Neden birden renginiz değişti efendim?
Hiç ümidini kaybettiğim bir zaman oldu mu?
Bunca yalana kulak astınız. O kadar çok aldatıldınız ki. Hala uslanmadınız hanımefendi.
Yusuf'un habercisi geldi sanmıştım.
Siz bu solgun yüz ve kapanmış gözlerle Yüzarsif'i ne yapacaksınız hanımefendi?
Sen kimsin yabancı? Niçin bana hanımefendi diyorsun? Yoksa tanıyor musun beni? Benim gibi pecmürde bir zavallıyla alay mı ediyorsun?
Hanımefendi, bu Radamon.
Siz Radamon musunuz?
Ah, sizi daha ilk gördüğümde bana tanıdık gelmiştiniz efendim.
Nerelerdeydin Radamon? Defalarca iskeleye geldim. Taşkoçlar Caddesi'ne gittim. Arkadaşlarına sordum. Ama seni hiç mi hiç bulamadım. Neredeydin sen?
Yaklaşık 10 yıldır diğer ülkelerle yapılan savaşlara katılıyorum. Bu hale geleceğiniz aklımın ucundan bile geçmedi.
Yusuf'tan ayrı düşmek beni bu hale getirdi. Onu bana göstereceğinizi umuyordum.
Gözleriniz kapanmışken Yüzarsif'i nasıl göreceksiniz?
Yusuf'u görmek baştaki gözü istemez. Kokusunu almam benim için yeter de artar bile. Bir gün onu görürsem, beni sarayının bir köşesine yerleştirmesini rica edeceğim ondan. Her gün yanında olmak, kokusunu almak istiyorum onun.
Ne yazık ki efendim, bu ulaşılmaz bir arzu.
Niye ulaşılmaz olsun? Ben Yüzarsif'i bulmaya çalışacağım. Umutluyum ondan.
Yuzarsif'ten haber alır almaz geri döneceğim.
Eskiden olduğu gibi beni hayal kırıklığına uğratma sakın.
Merak etmeyin.
Ümidimi sana bağladım.
Söz veriyorum. Geri döneceğim hanımefendi. Yuzarsif'ten bir haber var mı?
Hayır, uzun süredir şehir dışında.
Gidelim.
Hanımefendi lütfen durun. Efendim yine nereye gidiyorsunuz?
Burada kalmaya tahammül edemiyorum. Görüşme yerine geç gittiğimde Yuzarsif'i ihmal ettiğimi düşünüyorum. Aşıklık töresi maşukun peşinden gitmeyi gerektirir.
Radamon gelip de Yüzarsif'ten bir haber getirirse size nasıl haber vereyim?
Biliyorsunuz değil mi? Radamon'u çok aradık. Onun bir daha geleceğini hiç sanmıyordum.
Hadi gidelim.
Yurnavuryas. Yuzarsif Hazretlerinden bir haberin var mı?
Evet efendim. Gördüğünüz kalabalık Yuzarsif'in vaazını dinlemek için mabede gidiyor. Bugün mabette halka bir konuşma yapacak ve Amon tapınağında ilk kez tek tanrıya ibadet edilecek.
Potifar'ın sarayına gidelim çabuk.
Tama. Tiameni. Neredesiniz? Kimse yok mu? Hanımefendi Züleyha neredesiniz? Kimse yok mu? Gidelim.
Yol açın! Yol açın! Yüzarsif Hazretleri dışarı çıkmak istiyorlar.
Yusuf, Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Yüzarsif saraydan dışarı çıktı hanımefendi.
Mısır Aziz'ine selam. Mısır'ı doyuran bilgeye selam. Mısır'ın sahibine selam olsun. Kralımızın danışmanına selam. Altın kitap sahibi ekselansları Yüzarsif.
Allah'ın selamı siz yiğit ve cesur askerlerin üzerine olsun.
Yusuf! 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 İbadetlerinden ötürü bir köleyi Mısır Azizi yapan, kibir ve isyanlarından dolayı da güç ve kudret sahiplerini yerin dibine geçiren Allah her şeyden münezzehtir.
Mısır'ı doyuran bilge selam sana. Mısır'ı doyuran
Bu yaşlı kadın bana çok tanıdık geldi.
Onu bir yerde mi gördün?
Bilmiyorum. Sözlerindeki kinayeyi fark ettin mi?
Acaba Mısır Azizi olan köleyle sizi mi kastetti?
O düşmüş bir asilzade olmalı. Ancak sözlerinden hidayete erdiği anlaşılıyor. Malik, bak bakalım o yaşlı kadın ne istiyor?
Yüzarsif Hazretleri her dileğinizi yerine getireceğini buyurdu. Kendisinden ne diliyorsunuz?
Bakın ben sadece Yüzarsif Hazretleri ile konuşmak istiyorum. Başka hiçbir dileğim yok.
Sadece Yüzarsif Hazretleri ile görüşmek istiyorlar.
Yusuf'un kokusu geliyor. Yusuf buralarda mı?
Beni Yusuf gönderdi. Mesajını bana söyleyin, kendisine ileteyim.
Sen Yusuf'um gibi kokuyorsun. Kimsin sen? Nesi oluyorsun onun?
Ben Asenat, Mısır Azizi'nin eşiyim. Söyle, ne istiyorsun?
Bu kadın ne dedi? Ben tam olarak duyamadım.
Ben Asenat, Mısır Azizi'nin eşiyim. Yüzarsif Hazretlerinin eşiyim.
Hanımefendi! Hanımefendi!
<laughs> Hanımefendi!
Hanımefendi!
<laughs>
Yıllarca bunu gizledik. Ama sonunda Yuzarsif'in bir eşi olduğunu anladı.
Niçin onu hanımefendi Züleyha'nın öteden beri Yusuf'a aşık olduğunu söylemedin?
Asenat'ın yüzüne Züleyha'nın kocasına aşık olduğunu mu söyleyecektim?
Sizinle konuşmak istiyordu. Ancak eşiniz olduğumu öğrenir öğrenmez bayıldı.
Hanımefendi, hanımefendi Züleyha.
Hanımefendi, kendinize gelin.
Hanımefendi, hanımefendi,
Ah, hanımefendi.
hanımefendi.
Onu nerede gördüğümü bilmiyorum. Ama sanırım o rüyalarımda benden yüzünü gizleyerek yardım dileyen yaşlı kadın olmalı.
Şu aradığımız kadın mı?
Emin değilim. Belki odur. Her neyse, onu saraya götürün, ben gelinceye kadar onunla ilgilenin. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.